Polisi Fatma'ya iki tane çikolata getirdim yaşasın yaşasın çocuklar çocuklar Hulusi Fatma gelin bakalım camın önüne gelin bakın size ne getirdim ha ne var ya acaba bize Çürüyse Fatma alın yiyin afiyet olsun. Teşekkür ederim. Hadi İyi. bakalım ben gidiyorum. Tamam, görüşürüz. Yaşasın bay bay. Evet. Ne oldu Hulusi? Ka karga bir şey, getirdi. Şey getirdik çikolata. Evet. Karga mı? Evet. Nerede bu karga? Gitti. Evet. Ya sizi çikolata mı getirdi? Evet. Bakayım nasılmış çikolata? Yeni çikolata. Aa, aa. De, Çok güzel bir çikolata getirmiş size. Tocuğum ya tocuğum bunu tocuğum size tocuğum niye getirdin tocuğum ki tocuğum çocuklar? Tocuğum ya yine sihirli olmasın? Ya, tocuğum çocuklar tocuğum yemeyin. Ben Güli sihirlidir. Ya sihirli olabilir çocuklar. Güli'yi yeme annetim ya. Güli'yi ne de yedi? Yine dönüşüyor Hülise. Acaba neye dönüşecek? Aa ben neye dönüştüm? Sonic'e mi dönüştüm? Hülise. Aa gerçekten Sonic oldun anneciğim. Masmavi. Evet masmavi bak. Anneciğim sana yeme dedim değil mi? Bak. <laughs> ne olacak şimdi? Seni kim kurtaracak şimdi? Anne gördün çikolata Hülise'yi. Fatma Hülise'yi gördün mü? Evet. Evet anneciğim gördün mü masmavi anne, anne, anne. Kırmızı ayakkabıları var anne. Aa, Anneciğim korkuyor musun anne, anne Fatma anneciğim sen açmadın değil mi Açtım Fatma açma kızım Kızım açma yeme Bak sen de hülyesi gibi olursun <laughs> Yedi ya Fatma ne yaptın Aa, Fatma bayıldı Fatma, kendine gel kızım. Anne, ben kediye dönüştüm. Fatma, Hii, inanmıyorum. Çok tatlı bir kedi oldun. Hii, ay şunun tatlılığına bak. Çok tatlı kedi oldun sen ya. Ama anne, ben kendimi göremem Cidden tatlı mıyım? Evet, bakar mısın? Ne yapıyorsun? Bak, bak, bak. Ay, ay, ay oynamıyor mu çalışıyorsun sen? Bakalım. Ay Fatma. Anam, yavruyum anne ya. Anneciğim nasıl öldüreceğiz sizi ya? Hülyesi nerede? Hülyesi de yok ortada. Anne Hülyesi dışarıya çıktı. Ne? Dışarıya mı çıktı? <laughs> ah Hülyesi yaramaz Hülyesi. <laughs> Sonuç alınca dışarıya çıktı demek ki. Evet çok hızlı koşuyor sanki. Çok hızlı gidiyor. Fatma Fatma gel bakalım Fatma. Ha, Fatma. Hülyesi sen nereye gittin? Gelmeye gittim. Anneciğim bu haline nasıl gittin? Ya anne ben birazcık koştum fırladım gittim. Gerçekten mi? Ben parkta birazcık oynadım gittim. Fatma da kediye dönüştü Hülyesi ne yapacağız şimdi? Bilmiyoruz ki. Ya bir çözüm yolu İçin... bulmamız lazım. İ... Düşünelim bakalım. İçin... Fatma. Efendim anne. Bak ben sihirli tabanca buldum. Aa anne bu bizim de eski tabancamız. Evet anneciğim. Tabanca. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Ha? İskanlı dedin anneciğim. <laughs> İskanlı dedim. Bu tabanca sayesinde. Yes. anne bunun nerede? Kapının oradaydı. Gel hadi onu da dönüştürelim gel. Gel sen kullan al bunu. Gel Hulusi'ye bakalım nerede? Hulusi de buradaymış Hulusi. Efendim. Seni dönüştürmeye geldik. Oo bir dönüştürme. Evet bak sihirli tabancamızla. Yeah. Hadi Fatma. <laughs> evet Hülis de düzeldi. Eski geldi. Çocuklar eğer bir daha böyle abur cubur gelirse kapının önüne balkona pencerenin önüne sakın yemeyelim ya. Tamam mı? Anam. Ya ben sizi dönüştüğüne kadar ne çekiyorum? Bu sihirli tabancayı ben saklayacağım tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Hadi hadi içeriye içeriye. <laughs> koş koş koşuz.